Yani memleketin dört yanını demir ağlarla saran o mühendisin projeleri dönemin CHP'si tarafından ortadan kaldırılmıştı. Bunu tarih kitapları yazıyor ama bugün her projeye karşı çıkan muhalefet o gerçekleri görmüyor, görmek istemiyor. Şimdi gelin Kılıçdaroğlu'na bir daha sözü verelim bu noktada. Yine onun yaptığı bir başka konuşmaya daha odaklanalım.
Şimdi Osmanlı özlemcilerine sormak istiyorum. Cumhuriyet kurulurken Osmanlı'dan kalan ne vardı? Bir kilometre demir yolu bile yoktu. Kendi parasını basamıyordu. Bağımsızlığı yoktu.
İster istemez yine bir virgül gerekiyor buraya. CHP lideri bir kilometre bile demiryolu yoktu diyor ama devlet demiryollarının resmi verileri o cümleyi doğrulamıyor. Kitaplar 1856-1922 arasında Osmanlı topraklarında binlerce kilometre demiryolu yapıldığını söylüyor. İşte o yollar. Rumeli hattı 2383 kilometre, Anadolu Bağdat hattı 2424 kilometre, İzmir'i çevresine bağlayan Ege hattı 1305 kilometre, Şam-Hama hattı ise 498 kilometre. Liste uzun. Hatta Haydarpaşa ve Sirkeci garları da yine o dönem yapıldı. Dahası var. Marmaray projesi de ilk kez Sultan Abdülhamit Han döneminde gündeme geldi ama Sultan içeriden uğradığı ihanet sonucu hal edilince, yani tahttan indirilince o proje yarıda kaldı. Hayal gibi proje anca o mirasa sahip çıkanlar tarafından hayata geçebildi. Ana muhalefet lideri işte bunu söylemiyor konuşurken, tarihi gerçekleri göz ardı ediyor. Örneğin Osmanlı kendi parasını bile basamıyordu diyor ama Osmanlı para basıyordu. Bunu ya bilmiyor ya da bilmezden geliyor. Osmanlı'nın altın ve gümüş sikkelerin yanı sıra kağıt parayı da kullandığını cümle alem bilirken ana muhalefet lideri hayır Osmanlı'nın bir parası yoktu diyor.
Kendi parasını basamıyordu.
İşte tüm bunlar aslında bir modern çağ hastalığına işaret ediyor. O hastalığın ismi reddi miras, yani mirasını reddetmek, yani geçmişine sahip çıkmamak, yani dünü unutmak. Ana muhalefet lideri o hastalığın pençesinde olacak ki eskiyi görmüyor ve görmek istemiyor. Tüm bu gerçekleri üst üste koyduğumuzda da akla geçmişini unutan bugünü nasıl anlar ki sorusu gelip takılıveriyor. Mesele Selçuklu'yu, Osmanlı'yı unutmak, reddetmek değil. Cumhuriyet'in ilk yıllarını görmezden gelmek, o dönem verilen büyük mücadeleyi reddetmek hiç değil. Ama birileri bunu görmek istemiyor. Birileri Selçuklu ve Osmanlı hiç var olmamış gibi konuşuyor. Mirasını, yani atasından ve dedesinden kalan o görkemli gerçekleri görmek istemiyor. Dedik ya, buna reddi miras deniyor ve reddi miras geçmişini reddetmek anlamına geliyor.
Osmanlı'dan kalan ne vardı? Bir kilometre demir yolu bile yoktu. Kendi parasını basamıyordu.